Pelin'in Dünyası'na hepiniz hoş geldiniz. İyi ki geldiniz. Günlerden pazar ve yine birlikteyiz. Umuyorum keyifler yerindedir, her şey yolundadır. Bugün ruhsal minimalizm üzerine konuşacağız. Ee, ruhsal minimalizm tanımı çok hoşuma gitti. E, çünkü e, bu sadeleşmeye gerçekten ihtiyacımız var. E, her zaman buna ihtiyaç var diye düşünüyorum. E, etraf, birçok şey e, fazla fazla, bazen çok karışık. Böyle bir restorana girersiniz mesela, çok şıkır şıkırdır ya, kimi onu, kimisi onu sever. Ben ise hiç hoşlanmam mesela. O e, sadelik ve sadeliğin içindeki güzelliği severim. Hayatımda olabildiğince bunu uygulamaya çalışıyorum. E, bugün bu yazıyı hazırlarken dedim ki nerede dedim e, birazcık e, problem var Pelin'cim. E, tabii ki zihinde sadeleşme kısmı çıktı. E, yani çünkü orada hep şey var, e, işte şunu yap, bunu yap. Yani genelde e, bir sonrakine odaklı bir e, zihin. E, ve hani anın içerisinde kalma e, süresi çok çok kısıtlı. Dolayısıyla hani en e, ihtiyacım olan sadelik kısmı e, sanıyorum burası. Olabildiğince burada yol almaya çalışıyorum. E, ama onun dışında hani e, evimin içinde eşyalarım, e, yaşam şeklime baktığımda olabildiğince buralarda e, minimalist bir hayat sürüyorum aslında. E, ve bunun konforunu ve rahatlığını da e, yaşıyorum. Şiddetle tavsiye ederim. Yani e, evi toparlaması çok kısa sürüyor. Taşınacak mısın? Çok basit. E, çok basit derken tabii ki kendi içinde e, bilimum yapılacaklar şeyi var ama e, hani evin toparlanması falan çok daha konforlu oluyor. E, neye ihtiyacım var, neye yok, bir şeyleri görebilmek, aradığın şeyi bulabilmek, her şey çok daha e, kolay oluyor. Ama e, hani kullanmadığımız yığınla şeyin olduğu kapalı odalar, aradığını bulamadığın bir kaos. Yani e, evinizin içi ne kadar doluysa, e, tırnak içinde gereksiz şeylerle, bilin ki siz de benzeri durumdasınız. E, geçenlerde bir yerde dinlemiştim, çok doğru. E, bazen kendimizi çok iyi hissetmediğimizde şöyle bir dolap boşaltırız, bir şeyler indiririz falan. Ve oradaki sadeleşme çok iyi hissettirir. Eminim ki bunu hepiniz yaşamışsınızdır. E, çünkü eş zamanlı çalışır. Orada yaptığın sadelik seni de ferahlatır. E, mesela saç kestirmek. Daha geçen gün bunu kuaförde muhabbeti oldu. E, yani senin için de dedi Pelin'cim, hani her ay her ay her ay tabii bu birazcık şey yorucu olabiliyordur belki dedi kuaför. E, dedim ki hayır, tam tersi çok seviyorum. Çünkü her ay o tazelenmeyi hissediyorum ben ve bana bu çok iyi geliyor mesela. Artık alıştım yani buna. E, En ufak bir uzadığındaki durumda mesela hani ah diyorum benim saçlarım uzadı sanki belime gelmiş gibi. Tabii ki hepimizin e, kendi e, standardı farklı. Dolayısıyla e, bu sadelik durumu e, iyi hissettiren bir şey. İyi gelen. E, huzur var, sadelikte huzur var gerçekten ve aynı zamanda basitlikte arkadaşlar. Basitlik, basit bir yaşam sürebilmek. Bu kavramı da birazcık açacağız birazdan. E, bu, bunu da önemsiyorum. Şu ara e, çok dilime dolanmaya başladı bu basit olma durumu. E, basiti seçmek, o basit yolda yürümek, e, konforlu bir yer gerçekten. Bazen kendi kendimizi e, çok kaosun içine sokuyoruz. Evet, e, dolap düzenlemek, eşya azaltmak dışında aslında e, zihinsel olarak da bu e, minimalizm e, kıymetli bir yer. Çünkü bazen insanın ihtiyacı olan tek şey aslında fazlalık değil, o azın içinde derin, derinleşebilmek. Hayatın içinde biriktirdiklerimiz sadece eşyalar değil. Düşünceler, planlar, hedefler, niyetler, şunu da yapayım, bunu da yapayımlar. Hepsi bir noktadan sonra içimizde bir gürültüye dönüşüyor ve o gürültünün içinde kendi sesimizi duymakta zorlanıyoruz. Ruhsal minimalizm aslında artık bana hizmet etmeyen yükleri fark edip bırakmak anlamına geliyor. Bir şeyleri eksiltmek değil, fazlalığı fark edebilmek. İlk önce burası. Ve çoğu zaman o fazlalık genelde zihinde başlıyor. Yani e, bunu yine sıklıkla söylediğim bir şey. E, biz olandan, şu anki halimizden e, yeni bir şey yaratmıyoruz. Olanın içinde sadeleşmek, dengelenmek ve fark edebilmek. Fark etmek çok kıymetli. Bakın, e, yıllar önce ilk şamanik seansımı aldığım zaman, şifa seansını, e, orada bir hayvan çalışması vardı. O hayvanın hani aydınlık ve karanlık yönleri ve onun o aydınlık ve karanlık yönlerinin bendeki yansıması. Bana ne anlatıyor bu? Ve orada çok vurucu bir şey hatırlıyorum. E, hayvanın karanlık yönüyle ilgili, gölge tarafıyla ilgili bir şey bu. E, sende bu nerede var? E, dedi e, usta. Ve e, önce göremedim, sonra fark ettim, çok sinirlendim, canım sıkıldı falan filan. Bir şey yapman gerekmiyor dedi. Hani bunu fark etmiş olman zaten hani harika. İlla bir şey olması gerekmez. Bunu fark etmek. Yaşamında nerelerde var, nerelerde yapıyorsun? İster dönüştür, ister dönüştürme. Paşa gönlüm bilir. Ama bunu fark edebilmek cepte. Yani bu yüzde elli.
Hatta üstü. Yani, e, çünkü bir şeyleri görebilmek, hani göremiyorsan zaten yapacak hiçbir şey yok. E, birinin sana e, ya işte Pelin'cim şöyle şöyle davranıyorsun aslında demesinin bir anlamı yok. Yani ben onu öyle görmüyorsam yapacak hiçbir şey yok. Ama ben bir şeyleri fark ediyorsam işte o zaman harika. Ya da birileri bir şey söylediğinde bize o ayna durumu olduğunda e, onu da e, duyup e, kendimize bakabilmek, hani hayır canım ne alakası var falan filan değil de e, kendimize bakabilmek. Buralar çok kıymetli. Asıl dönüşüm buralarda başlıyor aslında. E, ve e, burada bir yapılacaklar e, listesi durumumuz da olabiliyor ya bu zihnimizin içerisinde. Bir e, hedef bittiğinde diğeri başlıyor. Sürekli bir sonraki adıma, bir sonraki gelişmeye ve e, bir düzene koşturuyoruz. Ama ruhun dili şimdi de. Ne geçmişte ne gelecekte. Zihin daha fazlasını isterken ruh diyor ki daha azıyla kalabilmeyi e, öğrenebiliriz, bunu başarabiliriz diyor. Hani e, bunu da muhtemelen biliyorsunuzdur. Aslında bedenin çok çok yemeğe ihtiyacı yok. Doğru ve belli temiz yakıtı verdiğimiz zaman sistem zaten muazzam çalışıyor. E, geri kalan işin hani e, süsü, güzelliği, rengi, e, ben de gayet hani yemeği seven, keyifle yemeği seven, o yemekte tatlı sohbeti seven biriyim. E, ama oradaki hani e, dengeyi de mesela e, fark edebilmek, orada da sadeleşebilmek çok kıymetli bir yer. Minimalizm sadece bir yaşam stili değil, aynı zamanda bir enerjiyi yönetme de biçimi aynı zamanda. Çünkü enerjini her yere dağıttığında hiçbir yerde tam olarak var olamıyorsun. Ama seçtiğinde, sadeleştiğinde, alan açtığında işte o zaman e, enerji derinleşmeye başlıyor. Seçerek, bilinçli bir şekilde. Bazen ruhsal minimalizm sadece eşyaları, düşünceleri ya da hedefleri sadeleştirmekle ilgili değil. Basitliği yeniden hatırlamakla ilgili. Başta söylediğim gibi bu da çok önemli bir şey bence. Hayatı karmaşıklaştıran çoğu şey aslında zihnin fazlasın, fazladan yorumları. Oysa ruh basit olanı seviyor. Basit bir nefes, basit bir teşekkür ve basit bir an. Basit yaşamak yüzeysellik değil, varoluşun özüne yakın olabilmek. Karmaşayı seçmek çoğu zaman bir alışkanlıktır ve fark etmek ise bilgelik. Ve belki gerçek huzur tam o sade anların içinde gizlidir. Bazen sadeleşmek bir şey yapmamak değil, her şeyi daha bilinçli yapmak demektir. Bir fincan kahveye zaman ayırmak, sessizlikle kalabilmek, bir iş yaparken sadece orada olabilmek, bu ruhun nefes almasıdır.
Ben de bu sade yaşamı olabildiğince uygulamaya çalışan biriyim dediğim gibi ve evde, işte, ilişkilerde, seçimlerimizde ama en çok zihinde sadeleşmekte zorlanıyorum. Ee, zihin yoğun çalıştığında minimalizm de yerini karmaşaya bırakabiliyor. Yine de farkında olmak bile büyük bir adım. Çünkü farkındalık sadeleşmenin ilk eşiği. Evet, burası özellikle bol bol vurgulamak istedim. Fark etmek. Bence ruhsal minimalizmin özü şu. Az ama öz, derin ama sakin, sessiz ama canlı. Kendini alan açmak, hayatını boşaltmak değil, kendini yeniden duymak için yer açmaktır. Bu hafta kendine küçük bir alan aç. Belki bir sabah sessizlikte kahveni iç, belki bir planını iptal et, belki bir düşünceyi salıver ve o alanın içine bir nefes kadar sade bir niyet koy. Şu anda buradayım, şimdideyim ve yeterliyim. Her şey yolunda. Çünkü sadeleşmek aslında kendine geri dönmenin en zarif yolu. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, sevgiyle kalın, hoşça kalın.